Merhaba arkadaşlar.
Merhaba.
Bir pazar sabahı da sizlerleyiz.
Evet.
İnşallah tabii ki ne zaman böyle desem pazartesi gününe gidiyor video.
Ah YouTube ah.
Yani YouTube eğer günündeyse, yani halleri yoksa, iyiyse, böyle keyfi yerindeyse pazar günü saat 10 civarı karşınızda olmamız lazım şu anda.
Umarım.
Yepyeni kitaplarla, çok satan kitaplarla ki gerçekten benim elimdeki kitap çok satan bir kitap.
Benimkisi de hiç satmıyor kitap. Hiç değil de o çok satmıyor yani.
Şimdi ben değişik bir, yani değişik dediğim beni biraz böyle hayal kırıklığına uğratan bir kitap okudum.
Söyle ya, dobro dobro söyle ya.
Şimdi bu kitabı herkes biliyordur. Çünkü ya şu aralar bir kitapçı, eskici, bilmem ne, kütüphane falan böyle bir tarz var ya. Böyle bir şey devamlı akım var.
Evet, akım var.
Ha, söyleyemedim. Böyle bir akım var yani.
Dönem dönem oluyor böyle kitapçılıkta belli temalar tutuyor ve onlar üzerinden gidiyorlar.
Nostalji, eskiler, eski kitaplar, kitapçı dükkanlarında geçen hadiseler, antikacılar, bilmem neler falan filan bu tarz şeyler.
2024'ün yarısından sonra böyle bir durum var, evet.
Bakalım bu kitabı hatırlayacak mısınız? Çünkü eminim siz eğer bu kitabı okuduysanız bu kapakla okumadınız.
Tada.
<laughs> Nakano Eskici Dükkanı. Yazarı da Hiromi Kawakami.
Evet.
Tekerleme gibi.
Bu ilk baskısı.
Şimdi ilk baskısı aynen. Bu kitap çok enteresan bir özelliği var. Bu kapakla gerçekten hiç satmayan bir kitap.
Kesinlikle satmadı yani.
Yeni kapağını yani şu an getirmedik buraya ama ben ekrana şu an veririm yeni kapağını. Bu kapakla bastıkları zaman da bu çok satanlar listesinden ilk 10'dan işte en önde sıralardan falan bir türlü kalkamadı. Devamlı orada yani.
Şakır şakır satıyor.
İnanılmaz derecede satıyor. Şimdi çok satan listeleriyle ilgili biz 3 sene önce falan herhalde böyle bir video yapmıştık.
Oo.
Ne kadar gerçeği yansıtıyor, yansıtmıyor diye.
Bayağı şey ders niteliğindedir ha.
Evet, işin içinden yani işin mutfağından gelenler olarak söylemiştik o çok satan listelerinin nasıl belirlendiğini vesaire. Ama şimdi yani çok satandan bir kitap alırken bilgin sadece şey çok sattığı yani. Hani kimse, herkes almış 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 ama o insanlarla konuşmadığın için hani beğenilmiş mi, çok beğenilenler listesi onu da yapıyorlar gerçi ama nereden bilip de yapıyorlar bilmiyorum. O veriyi nasıl alıyorlar yani?
Hakikaten ha. İnternetten topluyorlardır.
Olabilir, eş dostu mu soruyor, ne yapıyor? 3 kişiye mi soruyor?
Sen beğendin mi lan?
<laughs> Yani çok satan illaki çok iyi anlamına gelmiyor tabii ki.
Asla.
Oradaki her kitap da çok kötü çıkacak anlamında değil. Her kitapta çok iyi çıkacak anlamında değil yani. O yüzden hep böyle bir açık kapı bırakmak gerekiyor. Çok garip bir kitap okudum. Yani garip bir kitap okudum derken biz böyle film seyrederken de öyledir. Yani bir öyküyü yazılı veya işte görsel olarak takip ediyorsan illaki bir aksiyon olsun istiyorsun yani. Sonunda bir yere bağlansın. Oradaki işte kendine göre bir takım şeyler belirliyorsun. Onların birbiriyle ilişkisi olacak. İşte buradan bir şey oluyor.
Tabii ki.
Hem kendi hayal gücünü çalıştırıyorsun hem de yani bir beklenti içine giriyorsun yani. Okuduğun zaman da seyrederken de aynı şey. Çünkü bir şey düşün, hani böyle manzara videoları vardır ya, üzerine dinlendirici müzik koyarlar. Ama manzaradır yani, bir ağaç kıpırdar, bir şey geçer, böyle olduğu yeri fotoğraf gibi seyredersin. Bir de bir film seyredersin ki bir içinde bir olay örgüsü vardır. Birbiriyle bağlantılı bir takım hadiseler böyle cereyan eder.
Böyle heyecanla izlersin, takip edersin.
Ne güzel anlattın ya.
Kitapta da insan öyle bir şey bekliyor. İşte o bu kitapta yok. Kesinlikle yok yani.
<laughs> O kadar anlattı anlattı. Bunu burada aramayın.
O yüzden hani beni hayal kırıklığına uğrattı. Keşke hiç okumasaydım, başka şey okusaydım demiyorum ama üçte birini okuyana kadar bir şans verilmesi gerek diye de düşünüyorum.
İyi ki.
İlk başlarda sıkıcı olabilir, bazı kitaplar sonradan açılır. 100 sayfa, 150 sayfa kadar. Tabii kitabın <laughs> uzunluğuna da bağlı. 100 sayfaysa ona göre siz ayarlayın işte canım yani üçte birini.
Yani. 1200 sayfaysa hocam.
<laughs> 100 sayfası artık.
<laughs> Okumayın zaten.
Neyse bir şey dedim ya, pişman edecek şimdi. Bir şans vermek gerekiyor. Önce biraz okumak gerekiyor. Bazı kitaplar gerçekten sonradan açılıyor. Ben de o hevesle okudum ama maalesef hiçbir şey bulamadım yani.
Evet.
Yani şöyle düşünün. Mahallenizde bir hayat nasıl devam ediyor? Yani gidiyorsunuz marketten alışveriş yapıyorsunuz ya da bir dükkanınız varsa çalışıyorsunuz orada. Birileri geliyor gidiyor. Bir daha o insanlarla karşılaşmıyorsunuz. Yani anlık şeyler ya, o anda kalan şeyler, öyle düşünün.
Evet.
Burada da bir karakterimiz var. Hitomi isimli genç bir kız. Bir eskici dükkanında çalışıyor. Zaten 3-5 kişinin etrafında ana karakterler olarak 3-5 kişinin etrafında dönüyor hadise. Hitomi var. Dükkanın sahibi olan adam var. Onun ablası var. Zaman zaman gelip gidiyor. Bir de Hitomi ile aynı yaşlarda aralarında devamlı bir ilişki olacak mı olmayacak mı? Bunlar sevgili mi olacak olmayacak mı diye kitabı bitirdiğim başka bir genç arkadaş var.
Lan ne olacaksanız olun artık.
İşte Hitomi orada kasada duruyor diye o genç arkadaş nakliyeleri falan yapıyor, ürün alıp getirirken falan. Kendi aklına eseni yapan, değişik projelere girişen bir ablası var dükkan sahibinin.
Vay be.
Bir de dükkan sahibimiz var. Birkaç tane eş değiştirmiş, eskitmiş öyle diyeyim. Birazcık çapkın da olabilir.
Eskitmiş mi? Ha.
Niye bunları anlatıyorum? Çünkü hani başka sığınacak bir şey yok. Karakterlere odaklanıyorsunuz mecburen. Bir olay akışı olmadığı için, bir olay örgüsü olmadığı için ya da karakterler arasında bir iletişim, bir çakışma, bir ilişki olmadığı için yani karakterler üzerine, onun üzerine bir roman kurmuş zaten.
Bir şey olmuyor ki.
Karakter tahlili gibi. Dedim ya, normal iş yerinizde ne yaparsınız, başınıza neler gelir, gelip onu anlatırsınız, onun gibi bir şey.
Evet.
Ama şöyle çok garip bir şey var. Yani hani mesela işte çalışıyorlar normal, geldim kahvemi içtim, oturdum, dükkanı açtım vesaire. İçeri esrarengiz bir adam girdi falan. Şimdi ben direkt oradaki örneği vermiyorum. Herhangi başka bir şey söylüyorum.
Hı hı.
Esrarengiz bir adam işte şöyleydi, böyleydi, çok garip bir şey bıraktı masaya. İşte çok merak ettik bunun bilmem ne olduğunu falan. Böyle hani sizi acayip bir beklentiye sokuyor. Ya acaba o adam kim? Acaba o bıraktığı ne? Neyle bağlantılı? Birinin geçmişinden bir şey mi çıkacak?
Kim lan bu herif?
Oradan bir şey. Yok. 5 dakika sonra adam gidiyor ve bir daha <laughs> karşılaşmıyoruz o adamla. Sonra başka bir şey geliyor.
Bu ne lan?
Sonra başka bir şey. Tek olay diyebileceğimiz şey Takeo, işte genç çocuk, bir de Hitomi arasındaki o duygusal ilişkimsi şey, yani bir türlü o gerilim işte bir bozuluyorlar, bir bilmem ne, bir onunla tavır yapıyor, onunla tavır yapıyor falan.
Gerilim.
Hani biraz belki onların sonu ne olacak diye ben heyecanlandım. Bir şeye varacak mı falan. En azından dedim onu takip edeyim bari.
Orada da bir şey yok.
Şöyle garip bir kitap. Şimdi eskici dükkanı olduğu için çok fazla şey geçiyor hikayeden. Yani eski eşya, eski döneme ait işte fotoğraflar, resimler, antikalar, eşyalar falan.
Antikalar.
Onlarla ilgili bilgi veriliyor, onlarla ilgili anekdotlar veriliyor. O kültüre ait bir takım bilgiler edinebiliyorsunuz kitaptan, onun tarihine ilişkin. Mesela artı bir özellik olarak söyleyebilirim kitap için onu. Ay, <laughs> ne tam söyleyemedim.
10'u 15'i.
Artı bir özellik olarak söyleyebilirim. Bugün diğer videoda çok güldük de hala ağzımızı alamadık yani.
Biraz bir yıprandık.
Çok fazla bir zaman kaybı olduğunu söyleyemeyeceğim ama ilk defa böyle bir kitap okudum. Gerçekten hep bekledim ki bir şey olacak. Çünkü hep ha gayret ha gayret bak bir sonraki bölümde bir şey oluyor galiba ya. Bak işte esas insan bu. Bunu bekliyormuşuz. Bundan mutlaka bir şey çıkacak falan diye okuyorsunuz ama
Kimseden de bir şey hayır gelmiyor.
hiçbir şey çıkmıyor. Sonu çok ucu açık bıraktığını söyleyemem. Bak benim için o da bu kadar kötü ayrıldığım bir kitapta çok da açık bırakmamış. Gene de bir nebze olsun <laughs> derleyip toparlamış. O da benim için bir artı özellik. Siz kendiniz okuyun, kararınızı verin ama çok satanlar listesinde o sıralamada olmayı hak ediyor mu? Bence hak etmiyor. Bir sürü bundan daha çok hak eden kitap da var.
Tabii ki.
Ama dediğimiz gibi şu aralar böyle bir furya var bu tarz konulara, bu başlıklara, bu kapaklara.
Hem de nasıl?
O yüzden o arada kaynayıp gidiyor herhalde. Etrafımdan da çok olumlu şeyler aslında duymadım ama sakin ilerleyen bir kitap. Yazım tarzı çok rahat, akıyor gidiyor vesaire. Bir şey diyemiyorum yani. <laughs> Merak ediyorsanız okuyun.
O kadar.
Çok satan bir kitabı okumuş olursunuz ama dediğim gibi bundan hareketle çok satan kitaplar da her zaman kötüdür diye yerleşmesin aklınıza.
Tabii ki canım.
Herkesin kişisel deneyimi mutlaka deneyimleyin. Ona göre kararınızı verin efendim.
Ağzına sağlık. Gerçekten bu aralar şey furyası var. Yani kitap evi, kütüphane, işte kitapçı, böyle antika dükkanı.
Matt Haig de sebep olmuş olabilir yani.
Oradan başlamış mıdır? Belki ama şeyden başladı. Hynam Dong Kitabevi diye bir kitap çıktı.
Evet.
Atika yayınlarından.
Onu da okumam lazım aslında. Madem böyle bir furya var.
Sonrası hiç önünü alamadık. Öyle furyalar gerçekten yani bunlarla ilgili ben bir komple bir raf yaptım. Şakır şakır satıyor yani.
Sorana söylüyorum oradan işte.
Öyle bir durum var gerçekten. Sonra orayı işaret ediyorum. Ben ama oradan bir kitap okumadım. Ben çok eski değil de arkalarda kalmış bir kitap okudum.
Gene bilim kurgu tabii, hiç şaşırmadım.
Değil işte.
Değil mi?
Tıbbi gerilim. Böyle bir şeyde bilim kurguya benziyor değil mi?
Ha, ne bileyim ben öyle görünce bilim kurgu <laughs> sandım.
Hafif bilim kurguya pas atan yerleri var ama değil.
Var tabii canım.
Robin Cook Denek kitabın ismi Sayfa 6 yayınlarından çıkmış. Sayfa 6 yayınları İnkılap Yayınları markasının alt kolu, alt markası diyebileceğimiz bir firma. Burada daha ziyade gerilim, korku, polisiye gibi kitapları basıyorlar. Yani ana edebiyat veya da kendi ana türlerinin dışındaki kitapları basıyorlar. Şimdi Robin Cook'un bu kitabı ile ilgili benim söyleyeceğim en baştaki şey şu. Keşke bu kitabı birileri son kez bir okusaydı. Çünkü ben artık bu konuyu dile getirmekten yoruldum. Şimdi biz kendimiz de
Ya bir son okumacı eksiğim var ya piyasada, ben anlamadım.
bu işe girebilirsin.
Ay yok, ben zorla okuyamam ya.
<laughs> Zorla okuyamam. Bir şey muhabbeti var. Hep böyle parça parça konuşamıyorsa hep bundan böyle konuşsam ya.
O benden geçmiş olabilir, ben yapıyorum onu.
Durumunu görüyorum. Son zamanlarda okuduğum kitaplarda. Son bir senedir zaten böyle bir iki kitaba düştük biz. Önceden yoğunlukta gözümden kaçıyordu ama şimdi fark edebiliyorum ve canımı sıkıyor.
Daha iyi oluyor sonra.
Evet, çok fazla hata görüyorum. Cümleler düşük. Hadi düşük cümle yazmayı ben de severim. Onu göz ardı ettik.
Hı hı.
İmla hataları gırla. Kelime hataları desen çok. Bazı mesela bir üst satırda yazdığını bir alt satırda yanlış yazmış. Belki de üst satırdaki yanlış. Farklı yabancı bir kelime, terim kullanmış. Ben bunlardan rahatsız oluyorum açıkçası. Kitapla ilgili söyleyeceğim ilk şey bu. İkinci şey de şu. Robin Cook daha önce okumadım. Tarzını bilmiyorum. O yüzden ne bekleyeceğimi de bilmiyordum.
Hı hı.
Hikaye, şimdi kitap 400 sayfa, 450 sayfa. Hikaye 250, 260, belki 270'e kadar hiçbir şekilde heyecanlı bir hale gelmedi.
Hı, açılmıyor işte dediğim o.
Oraya kadar gitmekte biraz zorlandım.
Biraz fazlaymış, neredeyse yarısı yani.
Ya yarısının artık ipucu da vermen lazım, tamam mı?
Hı hı.
Yani ne olduğunu bir bilelim. Mesela
En azından bir heveslendirip yani burada mesela onu yapıyor, heveslendiriyor.
şey noktası yok. Böyle bir ikinci bir checkpoint noktası yok. Mesela ben başladım.
Hı.
Bir yerde böyle tempoyu arttıracağım. Sonra finish'e doğru iyice hızlanacağım bir yer yok. Konuyu da kısaca anlatayım. Pia adında bir kadın karakterimiz var. İtalyan asıllı Amerikalı. Zamanında ailesinde istismar görmüş. Bir takım ters olaylara karışmış. Bir şey de olmuş geçmişinde. Ardından nanoteknoloji konusunda merak salmış. Tıp eğitimi almış bir insan.
Hı. <laughs> Nasıl bir merak salmaktır o.
Yani doktorluk eğitimi de var. Oradan onu bağlamış. Akademisyen olarak devam etmiş hayatına.
Hı.
Doktorlukta uzmanlık seçmemiş. Akabinden de Nano diye bir firmaya transfer olmuş.
Adı üstünde.
Nanoteknoloji, yani <laughs> onu diyeceğim. Nanoteknoloji konusunda işler yapan firmanın adı Nano. Lan çok yaratıcı. Daha iyisini görmedim. Neyse, bu firmada çalışırken kendisi el bebek gül bebek yani görülüyor. Zira yaptığı araştırmaların çoğu, deneylerin çoğu başarıya ulaşıyor ve gerçekten insanlar bu vatandaşı takdir ediyorlar. O da işini severek yapıyor. Rahatsız olduğu birkaç nokta var işverenleriyle ilgili ama işini seviyor. Akabinde bir gün ormanda koşu yaparken ya da yürüyüş yaparken bir vatandaş görüyor. Yere düşmüş, bayılmış. Çinli uzak doğulu bir arkadaşımızı görüyor. Vatandaş yere sere serpe uzanmış, kaza geçirdiğini düşünüyor. Yanına gidiyor, bakıyor. Nabız yok. Nefes de hani adamın nefesini kontrol ediyor. O da yok.
Ölmüş.
Şimdi doktorluk eğitimi aldığı için ilk yardım, temel ilk yardım biliyor ama o esnada da şey arıyor. Lan 911'de arayayım da acil yardım gelsin. Ambulans çağırıyor falan, neyse. O esnada adama kalp masajı yapıyor. İşte nabzını dinliyor falan derken adam şak diye bir anda hiçbir şey olmamış gibi ayağa kalkıyor. Buna hiçbir anlam veremiyor.
Yani haliyle.
Çünkü ya gerçekten ölmüş bir insandan anında capcanlı bir insana dönüşüyor karşısındaki. Neyse, ambulans geliyor. Vatandaş hastaneye kaldırıyorlar. Hastane acil servis doktorlarından bir tanesi müdahale ediyor o Çinli arkadaşımıza. Kan alın diyor. Tam kan tahlili yapılacağı sırada Pia adlı karakter kendi şirketindeki insanları da arıyor, haber veriyor. Böyle böyle bir şey oldu.
Bizim şirkette çalışan bir insanın işte yerde yattığını gördüm. Ona müdahale ederken ambulanslar, doktor falan şu an hastanede diyor. Onu nereden anlıyor? Şimdi koşuya giderken Pia kendi şirketinin ona verdiği eşofman takımını giyiyor. Alt üstü eşofman deniyor değil mi?
Hı hı. <laughs>
Çünkü eşofman da diyebilirim de. Hangisi doğru bunun? Eşortman mı? Neyse.
Eşofman galiba FL, bilmiyorum.
Eşort woman. Çok kötü espri. Eşortman takımı vatandaşın da giydiğini görüyor ve diyor ki bizim şirkette çalışan bir insanın işte böyle böyle başına bir şey gelmiş olduğunu gördüm. Ambulanslı doktor derken biz hastanedeyiz. Patronları diyor ki şirketteki üstleri adama dokunmalarına izin verme. Biz geliyoruz. Hiçbir müdahalede bulunmamışlar.
Ha, bir bildikleri var o zaman onların. Pia bilmiyor.
Aynen. Hiçbir müdahalede bulunmasınlar. Biraz da oradayız. 5 dakika içerisinde geliyorlar. Hastaneyi basıyorlar. Güvenlik kuvveti işte görevlilerini falan etkisiz hale getirecekler neredeyse.
Basıyorlar yani.
Aynen.
Oo.
Silahlı korumalar geliyor. Adamdan alınan kanı alıyorlar. Adam oradan apar topar kaldırıp götürüyorlar. Diyorlar ki bu olay unutulsun. Hastane yönetimi diyor ki böyle bir şey görmediniz.
Ayda nasıl görmedik ya?
Olan oldu.
Ee,
Pia'nın kafası karışıyor. Diyor ki lan bu işte bir işler. Yani bir tane insan için bu hastane basılıyor. Bu adam kim? Bizim şirkette aslında ne işler dönüyor? Biz nanoteknolojiyi aynen tıp için kullanıyorduk.
Öldü canlandı falan.
İnsanlara yardımcı olacaktık. Nanoteknoloji aslında ne için kullanılıyor? Bu araştırmanın parası, değirmenin suyu nereden geliyor?
<laughs> Oo, iyice çomak sok.
Bunları araştırmaya başlıyor. İyi güzel konu da kitapla ilgili konuşuyorum. Konu çok ağır aksak ilerliyor. Bir yere varacağız. Varana kadar geçen süreye değiyor mu değmiyor mu onu bilemedim.
Biraz benziyormuş aslında sonuç yani
Sonuç
söylemiyorsun. <laughs> Aynen.
tabii ki söylemiyorum.
Biraz benzermiş yani o zaman bu haftaki yolculuklarımız.
Çünkü bunda sonucu söylersem benim kafama sıkarlar.
Yani.
Sıkmazlar çünkü bir macera romanı ya, en sonu bilmek istemezsin.
<laughs>
Burada belki hani sonuyla ilgili yakın bir fikir verebilirsin ama böyle kitapta gerilimin en nihai noktasını söylersen adamı döverler.
Ama işte oraya kadar da bir açılmadıysa insan hakikaten yani şey yapıyor.
<laughs> Aynen ya, ben normalde okumam böyle şeyler de.
Kaç sayfa demiştin?
<laughs> 450.
450 sayfa okuyacağım ve sonunda bir şey olmayacak.
Bir de bir kitabını alacağım senin. Çok az bir büyük, bir yarım santim falan büyük. Bir de bu normal roman boyda değil bunlar. Bunlara ne boy deniyordu ya?
O kadar okuyacağım da boş çıkacak. Böyle anca bir kumandan öldürmeyi okumuştum da sonu bağlanmadığı halde çok beğenmiştik çünkü <laughs> Murakami yolculuktur, sonuç değil yani.
Aynen. Çok beğenmiştim. Hiç sonu. Vay, lafa bak. Diyeceğim o ki ikimizin kitabı da bir değişik olmuş bu hafta.
Çok memnun kalmamışız yani anlayacağınız bu hafta.
Olabiliyor. Ben beğenmediğim şeyleri de beğenmedim demeyi seviyorum burada.
Tabii ki canım yani biz de bilmeden okuyoruz sonuçta yani.
Tabii ki.
Alıyoruz bir kitabı, seçiyoruz, belli kriterlere göre okuyoruz ama karşılamıyor bazen ihtiyaçları, beklentileri.
Beklentileri. Evet, bu hafta bizden bu kadar. Güzel güzel sizinle konuştuk. Kitaplarımızı anlattık ve geldik benim en sevdiğim kısma.
Evet.
Eğer bu videoyu izlediğiniz ve bizi, kanalımızı ve içeriklerimizi beğendiyseniz, çünkü 3100'e doğru gidiyoruz. Beğendiyseniz bu bizim işimize gelir.
Aynen.
Şöyle yaparsanız mutlu oluruz. Videoyu beğenirseniz, kanala abone olursanız ve bildirimleri açarsanız çok mutlu oluruz. Ne kadar fazla insana biz bir şeyler anlattığımızı hissedersek o kadar mutlu ve motive oluyoruz.
Evet.
Ancak bizim bir kanalımız daha var.
Az önce söyledik ya, hani ben söyledim ya.
Bir yerde hani
Bırakalım onu da.
Onu da bıraktık şuraya. Adı da Sosyalleş. Biz bu kanalda, yani Zeynep'le Zülfikar kanalında kitaplardan bahsediyoruz. Her hafta size iki tane kitap anlatıyoruz ve hayatımıza devam ediyoruz. Orada daha eğlenceli içerikler, daha böyle hayatın kendisinden gülmeceli, şaşırmalı, heyecanlanmalı şeyler yapıyoruz. Ve bir de
Sosyal medya, geleneksel medya arşivi oluşturuyoruz.
aynen öyle.
Ve şuna yarıyor bu da. Hani eskiden derlerdi ki YouTube kanalımız var. Ne yapıyorsunuz kitap? Aa şekerim ben kitapları hiç ya sıkılıyorum, izleyemiyorum falan diyen çok yakın tabii ki olabilir.
Bugün birinden canlı canlı duydum bunu.
Ona bir şey demiyorum yani. Haklı. Onlar için alternatif işte. O zaman diyoruz sosyal dijital. Ona da bir şey derlerse o zaman başka bir tane açarız.
Ona bir şey dersin abi, ben size arabayla drift yaptığım bir kanal mı açayım? Ne yapayım yani?
Hepsini yaparız. Hiç merak etmeyin siz.
Hepsini yaparız.
Bahane kabul etmiyoruz yani <laughs> kesinlikle.
En başta kendimiz eğleniyoruz ve sizinle bu eğlenceyi paylaşmak için yapıyoruz bunların hepsini. Bu eğlencede ne kadar fazla insana ulaşırsa o kadar da mutlu oluruz abi.
O zaman lafı daha fazla uzatmayalım. Saat oldu zaten kaç? Bir olmuş saat.
Hadi gidelim.
Artık Netflix açıp izleyemeden uyuyakalma zamanıdır. O zaman sen de uyuyorsun. Sen kedilerin kumunu temizle, ben mamalarını vereyim. Ondan sonra film izleyelim.
Hadi görüşürüz.